Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını kapsamında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, özel halk otobüsü esnafının mağduriyetini gidermek için destek olacaklarını duyurmuştu. Kahramanmaraş Özel Halk Otobüsçüleri ve Minibüsçüler Esnaf Odası Başkanı Mustafa Baltacı, Başkan Güngör'e teşekkürlerini iletti.
Biz özel halk otobüsü esnafları olarak e, kamu hizmeti veriyoruz. Tabii ki bu zaman içerisinde bizim yolcularımız bu virüs, koronavirüs, kovid on dokuz sebebiyle yüzde doksan oranında azaldı. E, esnaflar e, çok e, mağdur duruma düştü. Tabii kredileri vardır, ödemeleri vardır, insanların ev geçimleri vardır. Bu manada Türkiye genelinde özel halk otobüsü esnafı gerçekten çok zor duruma düştü. Bu zaman içerisinde biz e, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör e, Bey'le e, dört beş kere görüştük. Zaman içerisinde o bizi telefonla arayarak ne yapabiliriz? Esnafımızın yanındayız, e, mutlaka destek oluruz, rahat olun diye bizi e, cesaretlendirdi doğrusu. E, bundan sebep e, geçtiğimiz günlerde de bizzat kendisi açıkladı. Esnafımıza bir maddi destek verecek. Bu manada kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, bu manada biz e, büyük gayretler içerisindeyiz. Dediğim gibi Türkiye genelindeki tüm e, özel halk otobüsleri esnaf oda başkanlarıyla görüşüyoruz. E, bir teşekkür de e, Esnaf Odalar Birlik Başkanımız Sayın Ahmet Koybu Başkanımıza teşekkür ediyorum. Sürekli olarak istişare içerisindeyiz. Kendisini arıyoruz. E, içinde bulunduğumuz şartları anlatıyoruz. E, dediğim gibi ben tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Bey'e, Hayrettin Güngör Başkanımıza teşekkür ediyorum. Esnafımıza bir maddi destek verecek. E, bu da esnafımızı ümitlendirdi. Bu manada kendilerine çok teşekkür ediyorum.